Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sending Network'ün yedinci hafta görevlerini yapıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hatırlarsanız bizler Sending Network'ün royalty programına katılmıştık ve bu royalty programı, yani sadakat programı sekiz haftalık bir süreç olacaktı ve bizler bunun altı haftasını geride bıraktık. Şu an itibariyle de yedinci haftasına girmiş durumdayız ve yedinci haftasındaki görevler de gelmiş durumda. Galxe üzerinden katılıp N F T'mizi mintleyeceğiz ve ondan sonrasında sekizinci hafta son haftaya geçeceğiz. Bakalım ondan sonrasında ne olacak, ben de merakla bekliyorum diyebilirim. Her zaman olduğu gibi, e, sonlara doğru yavaş yavaş zorlaştırmaya başladılar diyebilirim. Bu haftaki görevimiz birazcık daha zor diyebilirim. Neden zor? Şöyle zor. Şimdi, e, öncelikle bizim klasik üç tane görevimiz var. Sending Network'ü, Sending Labs'i, e, Twitter'da takip etme görevi. Bu zaten otomatik olarak doğrulanmış ve, e, Sending Labs'in, e, kendi, e, community Discord sunucusunda bir role sahip olmamızı istiyor. Zaten bir önceki görevleri yaptıysanız keza aynı şekilde bu görevi de yapmışsınız demektir. Ve burada gördüğünüz gibi üç tane arkadaşınızı Sendorka N F T'sini mintlemeye davet etmenizi istiyor. Peki nedir bu Sendorka N F T'si? Direkt olarak konuya gireyim. Zaten halihazırda önceki şeyleri biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ama gene de birazcık bahsedeyim. Sending Network'ün SendingMe isimli bir tane, e, mesajlaşma platformu var. Birebir de Discord gibi, Telegram, Telegram gibi bir mesajlaşma platformu aslında. Ve bunların bir tane görev sayfası var ve bu görev sayfası üzerinden bizler bu Sendorka N F T'sini mintleyebiliyoruz ve mintledikten sonrasında bu N F T'yi böyle, e, şey gibi düşünebilirsiniz. Bir pet gibi düşünebilirsiniz. Evcil hayvan gibi düşünebilirsiniz. Günlük olarak onu besliyoruz ve beslediğimizde buradan check-in yapmış oluyoruz. Puanlar kazanıyoruz. Buradan, e, beslerken tabii ki daily feed'e tıkladığınızda sizden, şu an ben yaptığım için bugünlük gösteremiyorum ama, e, Linea ağında, Linea Mainnet üzerinden, e, çok ufak bir, hani sıfır nokta sıfır bir dolarlık falan bir işlem ücreti alıyor. Hiç, e, az bir miktar, yani hani bir dolar atsanız bile bayağı bir uzun bir süre, e, şey yapabilirsiniz. Mint işlemini yapabilirsiniz. E, check-in işlemini yapabilirsiniz. Dolayısıyla, e, bunu da hani eğer hala yapmadıysanız yapmanızda fayda var. İşte bu, e, invite dediği olay tam olarak bu. SendingMe'nin bu görev kısmına arkadaşlarınızı davet etmenizi istiyor. Yani otuz üç tane arkadaşınız, şey pardon, e, üç tane arkadaşınızı davet etmenizi istiyor ve karşılığında size otuz üç puan verecek ve bu puanı aldığınızda da buradaki görevi otomatik olarak tamamlamış olacaksınız. Bu şekilde bir mantığı var diyebilirim. Bu arada eğer SendingMe'nin, daha doğrusu Sending Network'in, Sending Labs'in royalty programına katılmadıysanız dediğim gibi şu an yedinci haftasındayız. Hani bir tık kaçırmış olabilirsiniz. <laughs> Öyle söyleyeyim çünkü sonuna geldik yani. Ama SendingMe'yi kaçırmış sayılmazsınız. Sending Labs, e, yirmi zaten videonun başında da yazdığı üzere yirmi milyon doların üzerinde yatırım almış bir proje. Dolayısıyla SendingMe de onun alt projesi, onun projesi yani mesajlaşma projesi dediğim gibi. Dolayısıyla iş yapabilir. Buradan her gün girip, e, check-in yapmanızda fayda var. Zaten buraya sizin Linea ağında bir miktar Ethereum'a ihtiyacınız olacak. Hani beş on dolarlık bir Ethereum bile sahibi olsanız Linea ağında gayet yeterli olacaktır. Zaten Sending Network, e, SendingMe'ye nasıl kayıt olabileceğinizle alakalı bir video çekmiştim. Aynı şekilde Linea ağına nasıl Ethereum atabileceğiniz, en ucuz şekilde nasıl Ethereum atabileceğinizle de alakalı bir video çekmiştim. İkisini de videonun açıklamalar kısmında bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Bu şekilde gelip SendingMe'ye de kayıt olup N F T'nizi mintleyip günlük check-in işlemlerini yapmanızda fayda var. Zaten dediğim gibi Linea ağında çok düşük bir işlem ücreti oluyor. Yarın öbür gün bu check-in'den kazandığımız puanlar, yani şuradaki puanlarımız bizlerin işine yarayacak. Airdrop yapacaklar. E, SendingMe'ye özel olarak bir airdrop yapacaklar ve bu puanlar bizim işimize yarayacak. Sending Network'ün loyalty programı haricinde de işimize yarayacak. Dolayısıyla şimdiden içerisinde bulunmanızda fayda var ki zaten burada, e, bunun ilk videosunu çektiğimde de söylemiştim. Şu anda sadece check-in yaparak puan kazanabiliyoruz. Şu an, e, misal haftalık olarak böyle görev, e, şey arkadaş davet etme olayı getirdiler. Bu büyük ihtimalle her hafta yenilenecek. Yani her hafta üç tane arkadaşımızı davet edip otuz üç puan alabiliyor olacağız büyük ihtimalle. Ondan sonrasında yeni görevler de gelecek. Buraya misal klasik, e, Twitter'dan takip, beğeni, retweet gibi görevler de gelecek diye tahmin ediyorum. Veyahut misal SendingMe üzerinden atıyorum işte mesaj at, SendingMe'deki şu kanala katıl, bu kanala katıl gibi, e, kendi, e, uygulaması içerisindeki görevler de gelecektir diye düşünüyorum. Zaten burada da yazıyor gördüğünüz gibi görevleri tamamlayarak hem, e, zincir içi hem de zincir dışı görevleri tamamlayarak diyor. Zaten biz check-in yaparak zincir içi işlemler yapmış oluyoruz aslında. Zincir dışı için şu an çok da bir işlem yok. Dolayısıyla büyük ihtimalle ileriye, e, dönük olarak eklenecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla şimdiden içerisinde bulunmanızda fayda var. Dediğim gibi eğer loyalty programına katılmadıysanız şu an katılmak için gecikmiş olabilirsiniz. Ama SendingMe için geciktiğiniz anlamına gelmiyor. Hala katılabilirsiniz. Bu arada e, şunu da söylemeyi unutmayayım. Buradaki arkadaş davet olayı zaten üç kişiyle sınırlı. Yani videonun açıklamasından sizler giriş yaptıktan sonrasında üç kişi benim, e, referans olayım dolmuş oluyor. Dolayısıyla burada sizden ricam birbirimize de yardımlaşmamız. Sizler kendinizin referans linkini açıklamalarda paylaşabilirsiniz. Yorumlarda paylaşabilirsiniz. YouTube'un, e, yorum denetleyicisi onu büyük ihtimalle otomatik olarak engelleyecektir linki. Ama ben sonrasında manuel olarak onayı vereceğim bütün linklere. E, oradan direkt olarak paylaşabilirsiniz. Sizler de direkt oradan, e, o linklerden katılıp bu şekilde birbirimize yardımcı olabiliriz. Zaten ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ayrıyeten, e, bizim bir tane referans Telegram grubumuz var bildiğiniz üzere. Oraya da bugün itibariyle Sending Network'ün, Sending Labs'in E, şeyi açılacak. E, nedir ismi? Konusu açılacak, kanalı açılacak. Oradan direkt olarak linklerinizi aynı şekilde paylaşabilirsiniz. Umarım hepiniz sorunsuz bir şekilde bu haftaki N F T'yi de mintleyebilirsiniz. Keza aynı şekilde ben de umarım sorunsuz bir şekilde mintleyebilirim. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.